Almanya şu günlerde yeni bir siyasi döneme hazırlanıyor. Kimine göre eskisinin bir devamı olacakmış gibi görünse de bence yepyeni bir dönem işte bu ülkede kapıda bekliyor şu günlerde. Yani Federal Başbakan, bir diğer deyişle Federal Şansölye Angela Merkel'in artık siyaset sahnesinde olmayacağı biliniyor ve toplum başka aktörlerin ülkenin ve Avrupa Birliği'nin geleceğine yön verecek olan yepyeni politik şahsiyetleri de merakla bekliyor. İşte bu isimler ise yirmi altı Eylül Pazar günü Almanya'daki korona baskınına rağmen yapılacak federal parlamento seçimleriyle sandıkta tek tek belirlenmiş olacak. Salgın önlemleri ekseninde geçmişe kıyasla biraz gölgelenmiş büyük propaganda çalışmalarına rağmen siyasi partiler bir şekilde pazar gününe hazır ve her parti kendisinin sandıktan güçlü çıkacağına da inanıyor. En azından S P D yani Alman Sosyal Demokrat Parti veya C D U C S U ikilisi, bir diğer deyişle Hristiyan Birlik Partileri, Yeşiller, F D P yani Liberal Parti ve elbette hiç kimse küçümsemesin, son yıllarda artık her siyasi platformda güçlendiği görülen, kısa adı A F D olan ve ırkçı ve yabancı karşıtı politikalarıyla öne çıkmış görünen Almanya için Alternatif Parti adlı siyasi hareketi için garanti diyorum. Bu tartışmalı ancak tabanda desteği öyle ki büyük olan bir siyasi hareketin yanı sıra doğulu eyaletlerde yıllardır güçlü bir oy potansiyeli bulunan Die Linke adlı sol partiyi de şimdiden Berlin'de ana mecliste, federal parlamentoda görmek mümkün olacak. Yukarıda adını saydığımız önde gelen siyasi partiler parlamentonun yeni oluşumunda mutlaka bir koltuk sahibi olacak. Ancak önemli olan önümüzdeki dört yıl için hangi partinin bu ülkeyi yöneteceği sorusuna verilecek yanıt olacak diyebilirim. Angela Merkel başkanlığında on altı yıl boyunca ikili koalisyonlarla yönetilen Almanya açısından olaya baktığımızda bu seçimin yine bir koalisyonu işaret ettiğini de söyleyebiliriz şimdiden. Ancak yine iki büyük partinin öncülüğünde bir büyük koalisyonla mı yola devam edilecek?
Yoksa büyük olasılıkla Sosyal Demokratlar kabuğunu yırtıp Yeşiller ve Sol Parti'yi de yanına alıp üçlü bir koalisyon modeliyle mi önümüzdeki dört yıla Almanya'da damga vuracak? Veya Sol Parti'ye yönelik toplumsal çekinceleri, korkuları, hassasiyeti dikkate alarak S P D Yeşiller koalisyonu için Liberal Parti ile mi geniş bir taban tercih edilecek? O henüz belli değil. Pazartesi gününden itibaren işte bu olası alternatifler ve hükümet modelleri de gündeme gelmeye başlayacak. Kesin olan bir şey varsa hangi koalisyon olursa olsun hiçbir öncü büyük partinin güçlü milletvekili taban sayısına rağmen A F D adlı aşırı sağcı bu cephe ile koalisyona asla yanaşmayacağıdır diyebiliriz. Yani A F D'yi, Almanya için alternatif partiyi demokrasinin kuralları çerçevesinde bu parlamentoda alınacak kararlarda mümkün olduğunca etkisiz kılmak her olası hükümet modelinin birinci temel ilkesi boyutuyla yine temel prensip olarak öne çıkacak, bu kesin diyebiliriz. Evet, yirmi altı Eylül Pazar günü sandıklar Almanya'ya yeni bir parlamento ve yeni bir hükümet modeli ve elbette yepyeni bir siyasi anlayış kazandıracak. Çünkü Başbakan Angela Merkel sonrasında yepyeni yüzler siyasi partilerin vitrininde yer alıyor. İşte bu yeni yüzler arasında hiç kuşkusuz aşırı sağcı parti hariç hemen her siyasi kanattan göç kökenli isimler de göze çarpıyor. Göç kökenli siyasetçiye en fazla yer veren partiler sıralamasında ise Sosyal Demokratlar, Yeşiller ve elbette biraz da Sol Parti geliyor. Ancak ne kadar muhafazakar düşünseler bile diğer partilerin afişlerinde de ve listelerinde de yer yer yabancı aday yüzlerde ve yabancı isimlerde dikkati çekiyor. Bunu da belirtmiş olalım. Frankfurt kenti, Frankfurt bölgesi işte bu fotoğrafa en güzel bir örneği oluşturuyor tespit edebildiğimiz kadarıyla. Sosyal Demokrat Parti listesinde ön sıralarda iki önemli isim de yer alıyor. Bunlardan birincisi İran kökenli bir ailenin Almanya'da doğup büyüyen çocuğu otuz üç yaşındaki genç hukukçu Kaveh Mansouri. Diğeri ise yine bu ülkede dört yaşından itibaren büyüyen, eğitim alan Kamerunlu otuz üç yaşındaki Armand Zorn. Frankfurt bölgesinde önemli oranda Türkiye kökenli seçmen olduğunu da bilen bu iki göç kökenli sosyal demokrat aday farklı kesimlerden Türk temsilcileriyle bu seçim öncesinde, yani geçtiğimiz günlerde bir araya geldi ve hedeflerini tek tek anlattı. Neden Sosyal Demokrat Parti, neden siyaset gibi temel sorulara kendi açılarından gerekçelerini de dillendiren Mansouri ve Zorn, Türk toplumundan gelen sorulara da ayrıntılı boyutuyla yanıt vermeye çabaladı.
Türkçenin Almanya'daki okullarda ikinci yabancı dil olarak okutulması, Türkiye'nin Avrupa Birliği ile bozulan üyelik görüşmeleri hakkındaki güncel görüşleri, toplumsal ayrımcılık, yabancı düşmanlığı, Almanya'da göçmenlerin girişimcilik dünyasında karşılaştığı zorluklar ve Alman vatandaşlığına geçişte engeller başta olmak üzere temel ortak konular işte bu soru yağmurunda yer aldı diyebiliriz.
Bevor ich überhaupt dazu komme, was zu sagen, wofür ich stehe und möchte gerne.
Türk girişimciler Doktor İsmail Özkan ve Hüseyin Adalı'nın ev sahipliğinde Hessen Eyalet Milletvekili Turgut Yüksel ve Frankfurt Belediye Meclis Üyesi Hüseyin Sıtkı'nın katkısıyla organize edilen bu tanışma ve bilgilendirme toplantısında Federal Meclis'e aday olan İran kökenli Kaveh Mansouri ile Kamerunlu Armand Zorn da genel bağlamda olumlu izlenim bıraktı. Türkiye kökenli seçmenler ise Federal Meclis'te göç kökenli parlamenter sayısı arttıkça toplumsal bütünleşmenin daha da hızlanacağını ve ön yargılarında hiç kuşkusuz azalacağını ifade ettiler. Bu seçimlerde Almanya genelinde göç kökenli federal milletvekili sayısının Sosyal Demokrat Parti, Yeşiller ve Sol Parti kanadından beslenerek geçen yıla kıyasla daha da artması bekleniyor. Mehmet Canbolat, Toplum yirmi dört T V, Frankfurt.
Werden. Und dafür brauchen wir auch Ihre Unterstützung. Und vielen Dank, Kaveh, vielen Dank, Amon, dass ihr auch euch zur Verfügung gestellt habt. Ich glaube, ihr habt schon alle Fragen eingehen können. Und äh, wir wünschen euch viel Kraft. Natürlich, ich bedanke mich auch bei euch allen, die auch hier gekommen seid.
Jahren, wo Gerhard Schröder noch Bundeskanzler war, war ja Deutschland-Türkei-Beziehung sehr gut. Man hat auch wirklich gehofft.